Selvi boylum, al yazmalım. Selvi boylum, al yazmalım, neden gittin bu illerden? Baksana halime yarim, halim beter ne hallerden. Garip oldu ismim yarim, saçlarıma aklar düştü. Haber sordum senden her gün, turnalardan ve güllerden. Senin ceylan bakışını mühür gibi saklıyorum. Yüreğimin sayfasında mürekkebi o küllerden. Benim gönlüm sende kaldı, feryadını arşa saldı. Bu aşk öyle bir destandı, düşmeyecek hiç dillerden. Ak çehreni seyretmiştim, gurbet elde hani her dem. Şimdi zaman perde çekmiş, seyrediyorum tüllerden. Sen cennette kanat açmış uçuyorsun biliyorum. Bir kez yere in de yarim, dinle beni bülbüllerden. Selvi boylum, al yazmalım, güvercinim, tek maralım. Aşkımızı dinle bir de yürek sazında tellerden. Aşkımızı dinle bir de yürek sazımda tellerden. Mehmet Erdoğan.